İyi sürücü olmak için dikkat etmeniz gereken üçüncü kuralımız. Trafikte sakin kalın. Trafikte sakin kalmak, sürüşü hem siz hem de yolcularınız için daha keyifli hale getirir ve kesinlikle daha güvenli bir seyir ortamı sağlar. Kontrollü bir şekilde hızlanıp yavaşlayarak, ani frenlerden veya sinyal vermeden yön değiştirmelerden kaçınabilir ve kaza riskini en aza indirebilirsiniz. Bunun için önünüzdeki yolu ve araçları iyi takip etmeniz yeterlidir.
Kabul et artık. Trafikte çok sinirlisin.
Ya abi bak ben sinirli değilim. İnsanlar gevşek olunca benim egzoz bilyası bozuluyor ya. Ya oğlum o adam bana mı bakıyor la? Abi o bana mı bakıyor? Lan ne bakıyorsun lan antilop?
Ya yok bize bakmıyor, yürü gidelim ya.
Ya bir dur ya. La kardeş sen toprağına mı kavuşmak istiyorsun lan? Oğlum ayar ettin beni var ya. Abi hala bakıyor ya.
Amir yürü gidelim, salça olma kimseye ya, yürü ya.
Hayır bak cinlerin benim tepeme kam kurdu ya. Benim bu adamı dövmem lazım.
Ya yok.
Lan oğlum seni ay ışığında sıkıştırıp güneş doğana kadar döveceğim lan gergedan. Bırak beni abi ya.
Amir kazasız belasız bir havalimanına bırak beni, başka bir şey istemiyorum ya.
Dur abi bak. Kaza Allah'ın takdiri, bela bizim başımızın tacıdır. Hayırdır? Ya şu öndeki kadına bir bak ya. Hayır bir bak, ben nasıl sakin olayım ha? Nasıl sakin olayım? Hayır bütün metabolizmamla oynuyorlar ya. Ya abi bunlara bak ya. Ben olamıyorum trafikte. Ben olamıyorum, anladın mı beni? Ya bayan yeşil ışık yandı ya. Daha ne bakıyorsun? Bir tur daha mı bekleyek ha? Lan şuna bak, bana el kol hareket yapıyor. Lan hanımefendi akıllı ol ha, bak hareketlerine dikkat et. Dikkat et hareketlerine.
Kadın gitti Amir, yürü biz de gidelim.
Ya abi bana el kol hareketi yapıyor ya. Bana gara amire. <laughs> Millet kahvaltıda yürek mi yiyor anlamadık ki. Ya gene kırmızı ışık yandı ya. Yemin ederim bak ben bu kırmızı ışığa da uyuz oldum ha. Harbiden gidip dalacağım şimdi ha.
Kırmızı ışığa mı?
Abi öyle manalı manalı yandan yandan bakmıyor mu ya? Harbiden çok zor tutuyorum ya kendimi. Çok pis kuruldum ya. Vallahi bak gidip onun direğine kafa atacağım ya, dayanamayacağım. Bak bana dokunma, bırak abi kafa atacağım. Ya kafam biraz acıdı ama yıktım direği.
Bu ne asabiyet, bu ne sinir Amir ya.
Abi ben gayet sakinim abi, ben sinirli değilim ki. Gayet sakinim ben.